Günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. Saat 6'yı çeyrek geçiyor. Ben sabah 5.30'da kalktım. Şöyle son hazırlıklarım vardı. Valize bir iki parça ekleyeceğim vardı. Onları ekledim. Yine ufak tefek şeyler kaldı arkadaşlar. Gitmeden inşallah unutmam diyorum. Onları da koyarım valize. Şöyle mutfağa geldim, dedim Mira'nın suluğunu doldurayım. Videoyu da başlatayım istedim. Biliyorsunuz ben Trabzon'a gidiyorum arkadaşlar. 10.40'da uçağım var. İnşallah Rabbim nasip ederse sağ salim gidelim, sağ salim gelelim inşallah. Aslında ben videoyu dün başlatmayı düşünüyordum ama inanın hiç elime telefonu alamadım. Şöyle evi genel tabii süpürdüm, sildim, toz aldım. Şöyle lavaboyu bir elden geçirdim. Onun haricinde bütün işte bu mutfak dolabını, gardırobu, Mira'nın odasını hepsini şöyle bir dolap içi tozlarını aldım. Hepsini, bütün dolabı şöyle bir elden geçirdim arkadaşlar. Öyle şimdi çok huzurluyum. Gönül rahatlığıyla gidebilirim. Öyle dün hatta 3 posta çamaşır attım falan, bayağı bir yoğun geçti benim için. Ama işte böyle tatlı koşuşturmalar oluyor. Ben seviyorum. Bir de annemden kaptım bu özelliği. Hani başıma bir şey gelir, Allah korusun inşallah söylemiş olduğum gibi sağ salim gider, sağ salim geliriz ama her yerim böyle tertipli, düzenli, tertemiz olsun. Dün akşama doğru da kuaföre gittim. Şu kaşlarımı falan aldırdım arkadaşlar. Böyle çok inceltmeyi sevmiyorum ben. Böyle çok hafif toplattırdım. Böyle kuaför işini de dün hallettim arkadaşlar. Az önce söylemiş olduğum gibi bütün dolapları elden geçirdim arkadaşlar. Şöyle ben normalde Türk kahvesini şu kavanoza koyuyorum. Dedim belki burada hava alır. Şöyle vakumluya koyayım, bayatlamasın kahvem. Nescafe'leri bu büyük kavanoza koydum. Şöyle yine üst tarafı da düzenledim, bir elden geçirdim. Alt kısım zaten düzenliydi arkadaşlar. Ben iyi ki bu erzak kaplarını aldım. Gerçi ben bu kabı aldığımda bir arkadaş şey yazmış. Ne kadar gereksiz alışveriş yapıyorsun diye. Vallahi bence hiç gereksiz değil. İyi ki almışım. Hepsi aynı olunca o kadar düzenli, o kadar muntazamlı duruyor ki size anlatamam. Ben bir 4 tane almıştım. Sonra gittim bir 3 tane daha aldım arkadaşlar. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor bu tertip, bu düzen. Hatta şöyle aşağıya da almak istiyorum küçüklerinden. Bakın öyle ufak tefek yine bir şeylerim var. 3-4 kavanoz daha lazım bana. Şöyle şu görüntü beni açıkçası çok rahatlatıyor. Şöyle hemen kapatalım. Yine üst tarafı da kapatalım. Şimdi ev halkını uyandırmaya gideyim ben artık. Dün akşam yemeğinden sonra bulaşık makinesinde boşalttım. Mira'nın ayakkabılarını domestoslamıştım arkadaşlar. Ama hala kurumadılar. Şöyle şurası hafif nemli. Bunu da mecbur şimdi valize koyarım. Annem de tam kurur.
Şimdi Sabiha Gökçen'e geldik arkadaşlar. Bakın bayağı kalabalık. Sıradayız şimdi, ilk girişteyiz. Mira şöyle bakın. <laughs> Küçük valizini aldı, el satacını aldı. Ben de bebek arabasını aldım. Orada lazım olur dedim. Şimdi giriyoruz bakalım. Bagajlarımızı teslim ettik arkadaşlar. Şimdi Simit Sarayı'na geldik. Şöyle bir şeyler atıştıralım, öyle gidelim dedik. Şöyle sandviçler falan var. Simitler de o köşede. Şöyle.
Simit mi alalım?
Aynen ya, ben simit alacağım bir tane. <laughs> Sade.
Yok, şundan alalım.
O ne? Tamam, şundan bir tane sucuklu alalım. Ben bir tane sucuklu alacağım bundan.
Mira.
Şimdi Mehmet getirdi, sıradaydı arkadaşlar. O zeytinli aldı. Simit gibi. Şöyle ben sucuklu aldım. Mira sen de sucuklu aldın değil mi kızım? Sevdin mi tadını? Şöyle yiyelim. Bayağı bir sıra var çünkü arkadaşlar. Sıraya girmemiz lazım.
Anne.
Efendim kızım.
Anneanne dedi.
Evet. Şimdi biz uçağa bindik arkadaşlar. Mira'ya böyle boyama kitabı almıştım. Onunla oyalanıyor. Başıma gelenler var ya, eve gidince anlatacağım size. Öyle bir korku yaşadım ki. Çok fenaydı. Hazır mısın uçmaya Mira?
Hazırım.
Gel. Gel bak. <laughs> Selam. <laughs> Yeni bir günden merhabalar, günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle annem kahvaltıyı hazırladı. En sevdiğim yaz helvası, kahvaltılıkları çıkarttı. Mira da patates kızartması istedi anneannesinden. Şöyle afiyetle kahvaltımızı yapalım inşallah. Mira çok yoruldu arkadaşlar. 8'de uyudu. Az önce annemle babam da uyudu. Ben de şöyle geldim karşınıza, dedim ki biraz sohbet edelim. Biz Trabzon'a indiğimizde ilk böyle havalimanından indik, işte valizi beklerken Mira başını benim çantama çarptı. Orada birazcık böyle ağlamaya başladı. Annem de meğersem beni bekliyormuş. Sağ olsun güvenlik görevlisine söyledi. Hani kızım hem bebekli hem de bebek arabası var. Valiz bekleyecek. Hani içeri gideyim, bebekle bebek arabasını alayım falan demiş beyefendi güvenlik görevlisine.
Sağ olsun beyefendi de izin verdi. Bir baktım ben valiz beklerken annem geliyor. Mira da o anda ağlıyor. Annem dedi ki işte bak ben sana hediye aldım, hediye getirdim falan. Annem hediyelerinden böyle bir iki tane getirmiş, iyi ki getirdi. Mira bebeği gördü ya, o acıyı unuttu arkadaşlar. İşte annem dedi ki hadi gel biz dışarı çıkalım. Hemen çıktı, inanır mısınız? Hemen gitti. Normalde Mira böyle tanımadığına falan gitmez asla. Ama biz annemle böyle sürekli görüntülü konuşuyoruz. İşte anneannem falan böyle muhabbet ediyoruz. O yüzden hiç unutmamış yani. Aynı kaldığı yerden devam etti. Çok güzel oldu. Ben de sonra valizimi aldım. Eve geldik. Evde sohbet, muhabbet güzel oldu. Akşam teyzemler geldi. Teyzemlerle sohbet, muhabbet. Bayağı 11'e kadar muhabbet ettik. Bayağı geç yattık arkadaşlar. O yüzden aslında videoyu sonlandıramadım. Bir gün sonraya sarktı. Emine teyzeler geldi falan. Yine sohbet, muhabbet güzel geçti. Ama asıl olay, asıl size Sabiha Gökçen'de başıma gelenleri anlatayım. Öyle bir korku atlattım ki size anlatamam arkadaşlar. Tam böyle artık bineceğiz. İşte biletler kontrol ediliyor. Uçağa son 10 dakika. Ben şimdi bakıyorum, Allah Allah diyorum, bir şey eksik. Valizi verdim. Sırt çantam var. Mira'nın işte küçük valiz çantası var. Bir şey eksik kolumda diyorum. Allah Allah, sonra fark ettim ki bilgisayarım. Benim bilgisayarım nerede? Oturduğum yere bakıyorum, bilgisayarım yok. Nerede bu bilgisayar? Var ya inanın aklımı yitirecektim o anda. Dedim ki hani bilgisayarımı kaybettim. Bekleyebilir misiniz? Oradaki hanımefendi ki 10 dakika, 10 dakika, 10 dakikadan fazla bekleyemeyiz dedi. Neyse orada bir tane böyle yaşlı teyzeyi getiren çocuk vardı. Dedim ya böyle böyle hani bana yardımcı olabilir misiniz dedim. Oranın yine çalışanı. Abla dedi gel bakalım bin bu arabaya dedi. Baktım burada yok. Dedim Selma ne yaptın bunu? Çalıştır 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 dedim beynini. Sonra dedim ki ben bu ikinci geçişte bilgisayarı almadım. İyi ki aklıma geldi. Çocuk dedi ki abla dedi çocuğu, yani Mira için çocuğu sıkı tut dedi. Gidiyoruz dedi. Sağ olsun resmen beni o hani engelli aracı gibi bir araç var ya, beni resmen onunla uçurdu. Gittik aldık. Ben ama o sırada Mira tacı için işte anne tacım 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 geçişte aldılar Mira'nın tacını. Onda işte böyle çok şey yapınca, ısrar edince ben bilgisayarı unutmuşum. Neyse ondan sonra işte tam bilgisayar alacağım. Geç kaldım artık. Son uçak için son dakikalar. Güvenlik görevlisi demez mi bana şifreye girin, bilgisayarın şifresini girmeden veremeyiz dediler. Onlar da haklı. Ya dedim kaçırıyorum hani bu benim. Yok dedi hanımefendi, kesinlikle girmeniz lazım. Ondan sonra bilgisayarın şifresini girdim falan.
Hemen beni yine o çocuk uçurdu. Dedi ki abla sen nerelisin? Şimdi Trabzon uçağı olduğunu gördü ya. Dedim ben Trabzonluyum. Dedi ki abla ben de Trabzonluyum. Çaykaralıyım. Buradan bütün Çaykarlılara selam olsun. Kan kanı çekti yani. Dedim ki Allah razı olsun kardeşim ya. Allah tuttuğunu eksik etmesin. Allah ayağına taş değdirmesin. Gerçekten hala iyi insanlar var yani. Yine aldı beni. Dedi ki abla çocuğu sıkı tut. Yine beni uçurdu. Öyle beni bir de rahatlattı. Dedi abla merak etme. Burada kolay kolay bir şey kaybolmaz. Kaybolsa bile hani belli yerleri var. Sıkıntı yapma. Öyle kimse kimsenin de çok şeyini almaz falan dedi. Öyle son anda inanın son böyle ucu ucuna yetiştim. Öyle bir şey atlattım. Şimdi düşünüyorum. Bilgisayarımı almasam evden çalışacağım. Nasıl çalışacağım? Şirketin bilgisayarı sonuçta içerisinde şirkete ait işte bilgiler var. Olmaz yani. Öyle bayağı bir korku atlattım. Dedim en kötü sen yine de bin uçağa, Mehmet'e dedim aldırırım. Hani Mehmet'i ararım döndürürüm ama o anda sonradan aklıma geldi. Sağ olsun o çocuk da yetişti. Yürüme gidip gelsem mümkün değildi yani. Öyle bir korku atlattık arkadaşlar. Bir de yarın Mira'nın doğum günü var. Şöyle gün gibi kutlayacağız. Annem komşuları çağıracak. Böyle birkaç parça hazırlık yaptı. Pasta hazırlığı. Yarın da yine hazırlık yapacak. Şöyle güzelce masayı donatacak inşallah. Güzel bir misafir sofrası kurmayı düşünüyor. Yani şöyle hem işte kolu komşu gelecek, dediğim gibi gün havasında olacak. Hem de işte tatlı esnasında Mira'nın mumunu da üfleyeceğiz arkadaşlar. Yarın inşallah güzel bir gün bizi bekliyor. Ben de şöyle yavaş yavaş yatayım. Az önce yağmur yağdı. Burası hani böyle tam anlamıyla yaz havasında değil. Yağmur yağdı falan, gök gürüldedi. Öyle oturuyorum ben de. Bugün de benim dizim vardı. Yasak Elma final verdi. Televizyonda da hiçbir şey yok arkadaşlar. Biraz daha oturur, videomu böyle düzenler, ben de yatarım. İnşallah beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Böyle çok fazla aileyle ilgili video çekemedim. Yani annemle falan çok video çekemedim. Çünkü hani ilk gün böyle kavuşma günüydü. Çok fazla böyle video çekesim gelmedi. Özlem gidermek istedim. İnşallah bundan sonra gelir diyorsunuz işte Selma annenin evini çek, işte annenin tariflerini çek. Evet gerçekten annem çok güzel pasta yapar. Evinde de değişiklikler yapmış. Onları da sizlere çekmeye çalışırım elimden geldiğince. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere arkadaşlar.